Biz üniversitede güzel sanatlar öğrencileri olarak, yani hepimiz öyle olmasak da en azından daha yaratıcı olanlar, kreatif. <laughs> Böyle hep işlerimizi son dakikalarda yapar, son anlarda yetiştirirdik. Böyle abuk subuk zorluklar yaşardık kendi kendimize önceden planlamadığımız için. Biraz da hocalarımız da şeydi açıkçası, böyle çok böyle yapılabilir zamanlarda vermiyordu bazen. Onlar da belki de zor olduğunu biliyordu bu kısa süre içerisinde yapılmasının. Belki de biz çok gençtik ve çok sarhoştuk, çok emin değilim. O yüzden hep işleri bir <laughs> son anda yetiştirme, işte son gece bitirme vesaire vesaire, hep buna çok alıştım. Ve bunun sonucunda da genelde yumurtanın göte dayanmasıyla birlikte çok böyle yaratıcı olmak zorunda olduğum anlar oldu. Ama bu yaratıcı projelerimin hepsi D ile geçti. Yani işte 60 ya da en fazla C ile geçti. Yani çok yaratıcısın, acayip ama ister istemez bir yerden eksik oluyor. Yani her zaman iyi planlanmış bir iş gerçek bir yaratıcılıkla birleştiği zaman iyi oluyor. Hangi zorluklarla yapmış olduğun ya da nasıl yapmış olduğun pek insanların umrunda olmuyor o noktada. Özellikle hocaların çok umrunda olmuyor. <laughs> Çünkü hoca onlar. Böyle böyle alıştım ben götümden iş çıkarmaya. Hiç fena değilimdir. Çok gerillayımdır. Benim uzmanlığım böyle gerilla iş yapmak üzerinedir. Yani gerilla nedir gerilla iş? İşte izinsiz, az ekipmanlı, planların çok olamadığı, çok plan yapamadığın, daha kaba saba planlar yapabildiğin, takır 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 gidip orada elinde ne varsa oradan iş çıkartmakla ilgili bir durumdur gerilla iş. Aslında değerli bir şeydir. Yani benim uzmanlığım gerilla filmmaking diyebiliriz buna. Yani bir üniversitede gerilla film yapımcılığıyla ilgili ya da gerilla yapımcılıkla ilgili ya da bir ders veriliyor olsaydı mesela bu dersi verebilirmişim gibi hissediyorum. Herhangi başka bir konuda değil ama bu konuda fena değilim bence yani. Ya da bilmiyorum. Mesela dersi vermek daha başka bir konu ama iyi olduğumu biliyorum bu işte. Ama bu işte iyi olmanın şöyle bir sıkıntısı var. Konuyu oraya bağlayacağım. Bu tarz işlerde ya da genelde işlerde ya da yaptığınız işlerde ya da ortaya çıkarttığınız şeylerde eğer iş iyi değilse ve çalışmıyorsa sizin onun ne kadar büyük zorluklarla yapıp yapmadığınızın aslında hiçbir önemi yok. Bu çıkarımı biraz daha geçtiğimiz yıllarda yaptım. Çünkü çok fazla başarısız projeye imza atmış bir insanım ben. Yani <laughs> kötü olduğu anlamına gelebilir, kötü olmadığı anlamına da gelemez. O tabii ki de benim takdirimdir bir yandan. Bir yandan da tabii ki bunu tüketenin aslında takdiridir daha çok buradaki mevzu.
Şimdi şöyle oluyor bu tarz durumlarda. Örneğin bir tane geri vites diye bir proje yaptım ben zamanında. Burada anlatmak istediğim şey bu arada şey değil. Bakın ben bu projeleri bu kadar zorluklarla yaptım değil. Buradan kıssadan ise çıkarttığım şeyi paylaşmak istiyorum. Bu geri vites projesinin ilk bölümü de gerillaydı. Daha kalabalık bir ekibim vardı. Ama ikinci bölümünde gerçekten de 5000 kilometreye yakın bir yolu sadece bir kameramanla bir de kuzenim vardı ki kamera tutmayı sadece tripod olarak kullandım. Bir tane diğer ikinci sunucu arkadaşım ki faydasından çok zararı olan bir arkadaşım. <laughs> Ve ben olarak. Tek kameraman ki o da 18 yaşında yetenekli gibi görünen bir çocuk. Yani o da profesyonel değil aslında. Buraya git, bunu çek, şimdi bunu yap, şimdi şunu yap, bu arabaya bin, hadi öbür arabaya geç. O an bir yandan drone uçuruyorum, bir yandan arabaları sürüyorum, bir yandan telsizde diğer arabayı kontrol ediyorum, Anıl'la uğraşıyorum, onları uyandırıyorum, onları uyutuyorum. Yemek, plan, proje, rota bilmem ne falan böyle bir 15 gün geçti. Ve ben o işten 3 bölümlük bir YouTube videosu çıktı. Vaktiniz varsa izleyebilirsiniz. Belki de izlemişsinizdir. Geri Vites'in Honda CR-V ve işte Subaru Forester'la işte böyle altı dağdan kayanın cevizleri altın olur <laughs> mu'yu araştırdığımız bir videoydu. Çektik geldik. O gerçekten bir gerilla iştir. Çünkü tek kameraman, bir kuzen, <laughs> bir sunucu ve sadece 4 kişilik bir ekibin yaptığı bir şey aslında. Herkes elini taşın altına koydu. Yönetmenliğini ve bütün projeyi ben devam ettirdim orada. Bununla ilgili bir sıkıntım yok. İşte ortada. Ama şöyle bir şey oluyor. Şimdi o proje başarısız. Çok böyle çok izlenmedi yani. Hani çok izlenseydi başka bir şey olurdu. İzlenmedi. Proje bitti falan vesaire. Ben bunu insanlara izletirken şunu demek zorunda kalıyorum. İşte anlatmak istediğim şey şu. Ya biliyor musun? Ben bunu tek başıma idare ettim ve işte bir tane amatör kameraman, bir tane kuzenim ve bir Anıl'la bu işi yaptım. Ve sonucunda bu çıktı demek zorunda kalıyorum. Bunu söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü işe baktığım zaman bazı eksikler görüyorum. Ya da işte o işin madem izlenmedi değeri yok da en azından nasıl bir sistem içerisinde böyle bir iş çıktığını anlatmak zorunda hissediyorum kendimi. Sonra fark ettim ki çektiğim ve denediğim işte öylesine yaptığım bir kısa film vardı ya da böyle bir skeç de olabilir bilmiyorum. Orada da yine tek başıma kamerayı koydum. Başka bir şey koydum. İşte çektim. Anıl'ın teklisini çektim. Döndüm kendi teklimi çektim. Döndüm ikimizi çektim. Oyun verdim. Kurgularken bir sürü uğraştım. İşte yine tek başıma Instagram'ımda yaptığım işte kendi kendime sabaha karşı canım sıkıldığında böyle kendi iki kişi de benim oynadığım böyle dangalak bir şey daha var falan.
Onu yaptım. Şimdi bunları hep insanlara izletirken ki genelde izletmiyorum böyle şeylerimi. Çünkü şey gibi bir şey oluyor. Bak ben film çektim. Hayır, ben bir film yönetmeni değilim. Yani arada çekebilirim, evet, bunu herkes yapıyor. Ben de bir şeyler deneyebilirim. Ama şunu demek zorunda olmak beni rahatsız etmeye başladı bir süre sonra. O yüzden yapmaktan da vazgeçtim. Yani çekmekten biraz daha vazgeçtim bu tarz şeyleri. Ya bu böyle şimdi sen bunu izledin de yoktu yani hani bir kameramanım yoktu. Ben tek başıma uğraştım. İşte burada o kameraman yoktu. Ya bunu biliyor musun ne zorluklarla çektik bilmem ne falan. Sonra dedim ki abi bu izleyicinin sikinde değil ki. Kimse ona değer vermez ki. İnsanlar izlediği şeye bakar. Senin onu ne kadar zorluklarla yaptığının, ona ne kadar heveslendiğinin, nasıl ne kadar onunla ilgilendiğinin, bir sürü problemi çözdüğünü kimse ilgilendirmiyor bu. Herkes final işe bakıyor. Herkes final işin ne kadar iyi olduğuna bakıyor. Buradaki önemli şey bu. Senin ne zaman değerli oluyor yaptığın şey? Yani bu proje tutar, iş tutar, film tutar, film çok sevilir. Ondan sonra insanlar der ki bunu bak bu adam tek başına çekmiş. O zaman senin onu tek başına çektiğin değerli. Öyle bir durum var burada. Yoksa senin başarısız projen <laughs> ya da çalışmayan projenin kimse nasıl çektiğinle ilgilenmiyor. Herkes sonuçta onun tükettiği, tüketirkenki aldığı hazza bakıyor. Bu ekmek için de böyle. Sen ya da bir pasta için de öyle. Pastanın tadına bakarsın. Pastayı pastanedeki aşçının ya da o pasta ustasının o gün ne kadar büyük zorluklarla yaptığına bakmazsın. Onun kişisel tatminidir. Ama pastayı çok seversen ve pastacıyla bunu konuşup pastacı da işte şu imkanım yoktu, bu yoktu, bu yoktu ama bunu çıkarttım dediğinde değerlidir. Pastayı sevmezsen değerli değildir. Bunu kendime bir ders olarak çıkarttım geçtiğimiz yıllarda. <laughs> Bundan bahsetmek istedim o yüzden. Yani senin yaptığın iş çalışıyorsa mutlaka ki değerli. Çalışmıyorsa değerli değil. Yaptığın şeyin nasıl yaptığını ve bir de bir yandan insanlara göstermen, gözlerine sokman lazım. Bir şeyi böyle özellikle dijital dünyada şöyle bir şey var. İşte ben Amerika turumu yaptığımda dedim ki öyle normal gidiyorum. Sen ona öyle normal dediğin zaman diğer insanlar da şey diyor. Ya öyle normal gidiyormuş zaten diyor. Ben bunu yapmaya devam edeceğim, o başka bir konu. Ama siz kendi işlerinizde kendiniz onu yüceltmediğiniz zaman kimse de gelip sizin işinizi yüceltmiyor. Öyle bir durum var bir yandan da bununla ilgili. Öyle normal gidiyor. Ya işte çektik gittik motorla ya falan. Ya o mütevaziliğiniz <laughs> döner dolaşır bir yerde götünüze girer. Ben bunu öğrendim biraz daha. Götüme girdiğinden değil, bundan şikayetçi ya da rahatsız olduğumdan değil, çıkarımlarımı paylaşmak istiyorum bu konuyla ilgili. Hani belki <laughs> ha evet falan doğru ya ben de aklıma geldi deriz. Ortak bir noktada buluşuruz belki aslında.
Yani kahramanlıklar da böyledir baktığında. Yani nice kahraman var ama onun yaptığı kahramanlığa kimse şahit olmazsa, kimse görmezse ve kahraman orada ölüp giderse onun kahramanlığının da bir anlamı yok bir yandan da. Yani biz sadece hayatta kalan ya da kahramanlığını insanlara göstererek yapan kahramanların hikayelerini biliyoruz. Ama görmediğimiz kahramanlar yok. Tarihte isimleri yazılmıyor bile. Yoklar çünkü. Biraz bu mantaliteyle ilerlemek lazım ama bunun tabii değişik bir çizgisi de var. Bunu sürekli sürekli ben yaptım, böyleyim, şöyleyim dediğin zaman da bence itici. Ama özellikle dijitalde çalışan bir şey bu arada. Hala bunu çok seviyoruz. Yani insanlar kandırılmak istiyorlar. Biraz. Gerçekten. <laughs> O başka bir konu. Dijitaldeki kısmına girmeyeceğim ama böyle. Siz onu göstermezseniz oradan hiçbir şey çıkmaz. Son zamanlarda ama fark ettiğim kadarıyla insanların iyiliği göstermekle ilgili bazı fantezileri var. Bazı YouTube kanallarına bakıyorum da işte şuna yardım ettim, buna yardım ettim, işte ev size yardım ettim, şunlara yardım ettim falan. Ondan sonra ben bireysel olarak bir tanesine çok fazla sinir oldum. İşte şehit ailelerine yardım ettim gibi bir video yapmış. Yardıma ihtiyacı yok şehit ailelerinin öncelikle. Özellikle senin yardımına hiç ihtiyacın yok. İhtiyacı yok. Bir de bunun videosunu yapılmasına bence hiç gerek yok diye düşünüyorum. Bunun videosunu yapıp tık kasmak ya da izleyici kasmak da bana bir garip geliyor. Bu da çok şey geliyor. Hani bir kitleyi toplayıp hani yardıma ihtiyaç olsa anlarım ama bu konuda şunu söyleyebilirim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarttığı zamanında da çıkarttığı yasalar, yani bu çok eski, şu anki hükümetten önceki de yasalar. Bu işin maaşı bağlanır, hakları vardır. Kendiniz açıp bakabilirsiniz şehit ailelerine tanınan haklarla ilgili. Çok yardıma muhtaç bir durumluk bir şey yok. Yani hem bu yok, hem buna yani yardım edin şehit ailelerine diye bir dikkat çekecek bir durum zaten yok öncelikle. Yani öyle bir ihtiyaç yok. Artı zaten senin hadsizliğine zaten ihtiyacımız bu konuda bence yok. Ya da bunu her kim yapıyorsa diye düşünüyorum. Ama onun dışında tabii son zamanlarda aslında devletin görevi olan bence özellikle bu kadar israf varken, bu kadar paralar çarçur ediliyorken, dangalak dangalak bir sürü heykele, aptal saptal millet bahçelerine milyarlarca liralar harcanıyorken, yok oraya bunun külliyesini yapalım, yok şuraya bunun külliyesini yapalım diye uğraşılıyorken SMA hastalarının böyle bazı gönüllüleri sabah akşam bana Instagram'dan mesaj atmak zorunda kalıyor.
Mesela buna dikkat çekebilirsin belki, hani buna iyilik yaptığında bir şeyler söyleyebilirsin. Çünkü buna ihtiyaç var öncelikle. İyiliğin yapılmasını göstermemek taraftarıyım her zaman ama bazen dikkat çekmek de gerekiyor. Bazen bu konuyla ilgili nasıl söyleyeyim, biraz daha farkındalık yaratmak gerekiyor bazı konularla ilgili. SMA hastalarının çocukların ailelerine yardım etmek isteyen gönüllülerin Instagram'da özellikle mavi tikli insanlara karşı böyle bir ekip olmuşlar ve sürekli mesajlar geliyor. Aslında bir yandan da birazcık taciz gibi. Ama bu söylediklerimi yanlış anlamayın. Konuyu bağlayacağım <laughs> şimdi. Yani şey olarak baktığında biraz taciz. Çünkü 100 tane, 20 tane spam, canlı yayınımıza katılın deyip duygusal mesajlar. Sanki ben o canlı yayına katılmazsam çok yanlış bir şey yapacakmışım gibi hissettirildiğim anlar. Anlayışla karşılıyorum çünkü sonuçta bir çocuğun hayatı söz konusu. Bana da bu mesajlar sürekli geliyor. Ancak ben bir canlı yayına katılmak istemediğimi, bunu bu şekilde yapamayacağımı ama bir videomun sonunda bundan bahsedebileceğimi söyledim ve şu an bunu yapıyorum. Ben kendim yardımımı yaparım yapmam, bunun burada gösterecek bir durumum yok. Ama bir şeyleri göstermeye de çok meraklıysak belki de ihtiyacı olanlara yapılan yardımı göstermek daha önemlidir diye düşünüyorum. O yüzden bir SMA'lı çocuğa yardım kampanyası görürseniz ilgisiz kalmayın. Çünkü bu ailelerin yardıma ihtiyacı var. Çünkü bu ailelerin bizden yardıma ihtiyacı var. Bu ailelerin küfrederek motora binen Kemal'den bile destek isterken, Kemal bu desteği vermek için bir şeyler yaparken belediyenin dandik plastik heykeline harcanan milyon lirayı harcayan o belediye görevlilerinin de desteğine esas ihtiyaç varken hükümetin bilmem nereye yaptığı bilmem ne millet bahçesinin doğal güzellikleri yok ederken, o paraları harcayıp elimizden güzelliklerimizi alırken onların da buna esasında o paraların oraya gitmesi lazımken bundan benim bahsediyor olmam aslında bence oldukça acı bir durum. Hani bu bana mesajları atan, onlarca yüzlerce mesajı üst üste atan gönüllülerin bu yaptığı işi de yapıyor olmaları aslında acı bir durum. Hani o kadar israfın içinde, o kadar çarçurun içinde Beşiktaşlara, Fenerbahçelere, bilmem nelere dünyalarca paralar, kampanyalar oluşturulup paralar toplanırken bir tane çocuğun hayatının buradaki Dandik Kemal YouTuber'ının bundan bahsediyor olması, bundan bahsetmek zorunda oluyor olması oldukça acı bir durum bence.
Çocuklara acil şifalar. Umarım işte bütün paralar toplanır. Biz bize yapacağız demek ki bunu. Başkası yapamıyor. Külliyelerimiz, millet bahçelerimiz, dandik, ne öldüğü belli olmayan belediye heykellerimiz, abuk subuk arabalara harcanan milyarlarca liralar, siyah çakarlı Mercedesleriniz, hepsi daha önemli. Siz o işe devam edebilirsiniz. Ama demek ki biz kendi kendimize bakacağız. Yapacak bir şey yok. O yüzden SMA'lı hastaların postlarını, hikayelerini her yerde görüyorsunuz. Gördüğünüzde eğer bir yardım yaratma bütçeniz varsa, ki bir bütçeye de gerek yok. Bugün bir yemek bile 50 lira olmuş yani. Dışarıdan söylediğinde. Bir şey yapmadan, ya az olur çok olur bir şey olur demeden, kaygısız kalmadan yardım edin. Bir bakın bakalım ne oluyormuş. Tabii şeyde dikkat edin. Paranın doğru yere gittiğine de dikkat edin. Çünkü bu konu ne kadar hassas oluyor olsa bile insanların bunu bile bir dolandırıcılık kaynağına çevirme olasılığı her zaman var. O yüzden emin olun ve oradan devam edin. Ama kaygısız kalmayın isterim ben bu konuda. Herhangi bir yardım kampanyası konusunda da kaygısız kalmayın. Çünkü birlikten bir şekilde kuvvet doğuyor. Bize kaldı. Yani sana kaldı mevzu biraz da bu tarz konularda. Bunu görünür yapabiliriz. İyilikte en azından belki. Yaptığınız işi görünür yapabilirsiniz. <laughs> Ne anlattım ben? Bir şeyler anlattım. Bilmiyorum. Zaten serkeş çağrışıyorum yani. Belli başlı konu başlıklarım yok. Aklıma ne gelirse onu anlatıyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Kulaklığı niye taktığımı sormuşsunuz. Ses kayıt cihazından kendi sesimi duyuyorum ya da dışarıdan bir ses varsa onu duyuyorum. Kendini duymak ses kayıtlarında bir avantaj ve otokontrol ve aynı zamanda iyi bir şeydir. Hani siz de böyle bir şey yapabiliyorsanız, böyle bir şey yapıyorsanız kendinizi duymanızda fayda var. Onun dışında konuklarımız gelmeye devam edecek. Bu ara biraz günlük bu şekilde podcastlere niyeyse ara verdim. Çünkü gündem oldukça sıkıcı. Biraz da bilmiyorum işte. Serkeşlik. <laughs> Spotify'dan izlediyseniz takip edebilirsiniz. Sevdiyseniz paylaşabilirsiniz. Instagram'dan bilmem ne takip edin. Oradan onu bir şey yapın. YouTube'a da abone olun falan fıstık işte. Bildiğiniz standart şeyler. Yani sevdiğiniz bir projenin devam etmesini istiyorsanız bu sadece benim için değil, herkes için geçerli. Herhangi bir YouTube videosunu izliyorsanız, bir şey yapıyorsanız o işi üretene destek vermek açısından belli başlı yapılan şeyler var. Onları yapmak isterseniz yaparsınız. Yapmak istemezseniz de yapmazsınız. Ben de istemediğim hiçbir şey zaten yapmıyorum. Beni sevin. <laughs> Sevmeyenler de kendine iyi baksın, gitsinler. Bay bay.